Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Hellcase'deyim. Bugün 160 dolarlık bir bakiyem var. 160 dolarında yine güzel kasalar açıp güzel CSGO skinleri almaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce eğer sen de burada benim gibi takılmak istersen açıklamadaki linkten siteye gidip sağ üstten refile tıklayıp buradan XM1NN kodunu kullanırsan bedava 70 cent bir de %10 depozit bonus alıyorsun. Ve bunun yanı sıra buradan diyelim 5 dolarlık bir depozit yaptın kanka. İstediğin herhangi bir ödeme yöntemde fark etmeksizin şuradan benim çekilişime de katılmış oluyorsun. 5 dolar attığım vakit 500 dolar değerinde M9 bayonet veriyorum. Bilgin olsun, 116 katılımcısı var. 22 gün sonra açıklanıyor. Bunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Minimum 5 dolarlık bir depozit yeterli. Yani 100 atın da katılabiliyorsun. Zaten o 5 doların da boşa gitmiyor. Onunla da kasa açabiliyorsun. Bilgin olsun. Şimdi 160'ımız var. Bugün birazcık az bakiyemiz var diyebiliriz diğer videolara nazaran. Ve güzel de bir battle göremediğim için şu indirimli kasalardan ben bir atmak istiyorum ya. Bir üçlü kilci atayım abi. Bakiyeyi direkt 100'e düzlemek istedim ama 104.31 gene. Allah, güzel bir şey geldi bu arada. Şunlardan biri StatTrak'sa çok daha güzel olabilir. Tabii ki Allah! İkisi birden StatTrak. Kanka böyle bir hissetme var mı? Böyle bir hissetme var mı chat? 370 dolar. 370 dolar daha 100 balans var abi. Peki ben bunları... Oğlum bir dakika. 500'e bassam ne var? Kanka %64. Yakmazsın. Yakmazsın hellcase. Dur dur dur, çok güzel, çok güzel. Flip Knife Fade. Flip Knife Fade beyler, böyle bir video var mı? Böyle bir video var mı hocam? 104.31 arkadaşlar. Ben buna da Hardened kasasından bayağı bir açmayı düşünüyorum. Bu kasa çok riskli söyleyeyim. Çok manyak bir kasa. Attığı zaman böyle çılgın şeyler yapabiliyor ama %5 %10 gayet zor yani. Hop, çok yakındı bu arada. Şunlardan birine verecek zannettim ama atmadı. Sağlık olsun abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Biz alacağımızı aldık. 500 dolarlık bıçağımız var. 160'tan yaptığımız daha ne olsun kanka. Daha ne olsun. Şimdi şu 34'ü de ben bir tane sizlere item alayım. Seri bir video oldu. Güzel bir video oldu. İlk açtığımız kasadan mükemmel eşyalar aldık. Yani o yüzden ben daha fazla zorlamayı düşünmüyorum arkadaşlar. Şu eşyayı da şöyle alalım abi. Fullleyemiyorum. Fullledim. Şöyle hızlıca bastım. Geldi, tamam. Itemları çekmek için de buradan profil resmine tıklıyorsun. Ayarlar, trade linkini giriyorsun kanka. Buradan send diyorsun. Şunu onaylıyorsun ve bu şekilde eşyalarını envanterine de çekebiliyorsun. Bilgin olsun. Ve direkt 5 dakika içerisinde gönderiyor normalde elinde varsa, ama elinde olmadığı zaman da bu sayfaya atıyor. Buradan değiştirmeni istiyor. Buradan da değiştirdiğinde yoksa bir saat sonra deneyip çekebilirsin. Böyle bir olayı var. Bazen elinde olmayabiliyor ama şu an görmüş olduğun gibi bu skin'i çekebildik. Şunu da diyebilirsin. 6 dolardı senin vardığın skin, 484 aldım diyenler olabilir. O kalanını da bakiye atıyor arkadaşlar. O yüzden sıkıntı yok, bilginiz olsun söyleyeyim. Veya direkt bakiyenizi ShadowPay'e aktarıp da çekebilirsiniz. Mesela şu 500 dolarlık bıçağı kanka 350 dolara falan bulursun ShadowPay'de, bilgin olsun. Buradan transfer deyip bakiyeni 24 saat içerisinde oraya da aktarıp oradan da kullanabilirsin. Eşyalarını oradan da alabilirsin. Onu da söylemiş olalım arkadaşlar. Karlı bir Hellcase'de bakiye çekme yöntemi diyebilirim. Buradan da abi item'ımızı kabul ettik. 60 liralık bir fet var. Gayet güzel. Bunu sizlere hediye edeceğim. Açıklamadaki Discord ve Twitter adreslerine gelerek bu skin çekişine de katılabilirsiniz. Bilginiz olsun. Takılmak isterseniz de XM1NN kodunu kullanarak %10 depozit bonus alabilir. Hem de çekişe katılabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar bu arada Twitter çekişlerine nasıl katılacağız diye soran bir güruh var abi.
Ve bu hiç bitmiyor. Hiçbir zaman bitmiyor. Gelip sürekli soruyorsunuz. Ben de dedim ki kısaca bir özetleyeyim. Şimdi açıklamadaki linkten Twitter'a geliyorsun kanka. Orada Twitter yazıyorsun. Tıklıyorsun. Buradan geliyorsun bak 20 saat önce başlattım. Burada mesela bir Desolate Space çekilişi var. USPS çekilişi var falan filan. Bunların hepsi ayrı ayrı arkadaşlar. Şimdi yapmanız gereken ne? Önce bunun içine giriyorsunuz abi. Tıklıyorsunuz. Buradan şu YouTube linkine tıklıyorsunuz abi. Bak ne diyor? Like sub diyor kanka. Bunu tıklıyorsun, tamam mı? Bu kısım geliyor. Burası geldikten sonra kanka video like atıyorsun. Kanala abone oluyorsun. Bildirimleri açıyorsun. Ardından buranın ekran görüntüsünü alıyorsun. Bu işte ne bileyim herhangi bir linkle yapılabilir. İşte var ya aracısılar var biliyorsunuz, ekran görüntüsü yükleme cartçut. Orayla olabilir. Windows'un kendi yaptığı işte ekran görüntüsü alma aracı olabilir. Hiç fark etmez. Yapıyorsun. Ondan sonra buradan şuna tıklıyorsun abi. Replay'e tıklıyorsun. Buraya aldığın ekran görüntüsünü yapıştırıyorsun. Tweet diyorsun abi. Bu kadar. Ardından yapman gereken follow diyor bak. Bunun üstüne geliyorsun. Yani benim kanka bu benim hesap zaten. Geliyorsun burada sende takip follow diye bir buton çıkar. Tıklıyorsun, onu da yapıyorsun. Ondan sonra bir de son olarak şuna tıklayıp retweet ediyorsun. Bitti. Bu kadar kanka. Bir de like'a basman lazım. Şuna basman lazım. Bu kadar. Ondan sonra bu çekilişe katılmış oluyorsun. Bak insanlar burada atmış. İşte kaç katılımcı olduğunu şuradan görebilirsiniz. 72 saat içerisinde, yani 3 gün içerisinde bu çekilişler açıklanıyor arkadaşlar. Kazandığınız zaman da sizlere zaten hem DM atıyorum hem de postun altında bakın burada sabitlenmiş yorum olarak görüyorsunuz kazananları. Onun dışında X'indeki tagiyle de abi buradan kazanan arkadaşların skinleri kabul ettiğini görebilirsiniz. 20 saat önce alanlara bakın bir sürü böyle gidiyor. Hani bayağı bir dağıttım arkadaşlar sizlere. Hala da devam ediyorum. Her gün 3-5 3-5 buralardan veriyoruz. Bilginiz olsun. Bazen büyük çekilişlerimiz de oluyor. Değişiyor. 100 oluyor, 200 dolar oluyor. Bıçak yapıyoruz bazen falan filan. Yakında buraya daha da büyük çekilişler gelecek. Kesinlikle bu hesabı takip edin abi. Açıklamada link olacak dediğim gibi.